Müslümanların fişleneceği iddiasına yol açtı ve Türkiye'yi de alarma geçirdi. Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Asker Kartarı İstanbul stüdyomuzda, Bilgi Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Ayhan Kaya ise telefon attığımızda. Her ikiniz de hoş geldiniz. Önce stüdyomuzla başlıyoruz. Merhabalar.
Merhaba.
Şimdi özellikle benim dikkatimi çeken radikalleştiklerine tanık oldukları kişilerin fotoğraflarıyla birlikte kendilerine bildirmelerini istiyor bu merkez. Yani bir kişinin radikalleştiğini nasıl anlarız?
Çeşitli konular var. Hangi alanda radikalleştiği ile ilgili bir şey. Radikalleşme demek normal sınırların dışında olmak demek.
Evet.
Herhangi bir alanda normal sınırların dışında alışılmışın, bilinenin ve normal kabul edilenin dışında davranıyorsanız radikal davranıyorsunuz demektir.
Evet.
Bu genellikle gündelik konuşmalarda din alanında, dini bütün hayatın bütün alanlarında geçerli saymak için, onu her alanda etkin kılmak için yapılan çalışma yapanlara radikal diyorlar.
Evet.
Ya da herhangi bir alanda kesin kararlar verenlere, keskin kararlar verenlere radikal karar verdi diyorlar. Dolayısıyla normalin dışında kabul edilen şeyler, alışılmışın dışında.
Yani o zaman bu merkez alışılmışın dışında olan herkesi bize fotoğraflayın ve bildirin diyor, öyle mi?
Evet, öyle diyor. Dolayısıyla asıl zaten sorun oradan çıkıyor.
Evet.
Yani siz nasıl algılıyorsanız, iletişimde temel birinci adım algılamadır. Siz de iletişimci olduğunuz için biliyorsunuz. Dolayısıyla eğer bir kültürde normal kabul edilen algıların dışında herhangi bir şey gördüğünüz zaman onu radikal kabul edebilirsiniz. Size normal gelmeyen radikaldir. Size normalin aşırı davranış gibi gelir. Halbuki onun normali odur. Dolayısıyla kimin neyin radikal olduğu konusu tamamen kültüre bağımlı bir konudur.
Evet. Evet. Yani çok fazla çerçevesi geniş olan bir şey ve ne anlama geldiği de bilinmeyen, her şeye çekilebilir olan bir şey.
Her şeye çekilebilir çünkü davranışları sınırlandırmanız gerekir.
Evet.
Şuraya kadarı normaldir, şuradan sonrası radikaldir demeniz lazım. Şimdi dikkat ederseniz bu konu zaten dinle ilgili bir kuruluştan geliyor. Yani Federal İçişleri Bakanlığı'nın bütün resmi kuruluşlarının, buna kriminal amt dediğimiz cinayet masası da dahil olmak üzere, suçlarla ilgili kurumlar dahil olmak üzere, bütün eyaletlerin kendi İçişleri Bakanlıklarının bütün daireleri buna üyeler.
Bir inisiyatif başlatıyorlar. Müslümanlarla birlikte işte güvenlik sağlamak üzere çeşitli önlemler alacaklar. Bu tarafta da yalnız Müslüman örgütleri var. DİTİB gibi, efendim Almanya Boşnak Müslümanları Cemaati gibi cemaat şeyler var, gruplar var.
Evet.
Ama bu tarafta tamamen bir devlet örgütü. Dolayısıyla bu başvurulacak yerdeki normal ölçüler Alman ölçüleri.
Evet. Böyle terörle mücadele olur mu?
Vallahi bu terörle mücadele falan değil. Bu doğrudan doğruya bir İslamofobi.
İslamofobi mi?
Çünkü ben şeylere de baktım. Çıkarılan afişlere de baktım. Afişleri belki herkes görebilir. Şurada
Evet. Şu biraz daha belki göstermeye çalışalım.
biraz daha net o.
Bilmiyorum.
Şimdi burada Vermisst dediği şey kayıp ilanı veriliyor güya.
Seçili. Evet.
Bu bütün Almanya'da asılan bir afiş.
Evet.
Dört ayrı versiyonu var. Burada dört tane fotoğraf var. Altlarında isimler yazılı. Bir tanesi Tim.
Hı hı.
İsmin biri Tim, diğeri Fatima. Bu Arapça Fatma. Biri Ahmet. Bizim Ahmet dediğimiz ama onların kullandığı. Biri de evet ekranda da görülüyor.
Evet, zaten ekranda da izleyiciler görüyorlar bizi.
Bir tanesi de Hasan ama iki S ile yazılan Hasan. Şimdi Hasan diye yazılıyor ama Almanya'da iki S kısa okunuyor.
Hasan.
Hasan diye okunuyor.
Hı hı.
Eğer tek S ile yazarsanız Hazan diye okunur. Dolayısıyla düzgün yazılsın diye Hasan yazılıyor. Düzgün okunsun diye ve bunların hepsi dikkat ederseniz yani hepsi Müslüman tipleri ve biraz şöyle yani kayıp ilanı veriliyor.
Direkt hedef gösterme yani.
Kayıp olan kim? Müslüman. Peki madem terörizm ve radikalizm neden burada radikal cumhuriyetçilerin, neonazilerin şeyi yok?
Evet.
Eğer bir radikalizmden söz edilecekse daha yakın tarihlerde 8 tane yabancıyı öldüren ve şu anda her şey ortaya çıkmış olan bir grup var ve bunların insan öldürdüğü belli. Ama şimdiye kadar başörtülü bir Müslüman kadının ya da işte Ahmetlerin ve Hasanların öyle 8-10 kişiyi öldürdüğü görülmüş değil. Dolayısıyla bu radikalizm meselesini biraz bence çok popülist bir yaklaşımla İçişleri Bakanı'nın savunması da öyle zaten birçok tartışma oldu Almanya'da aslında.
Evet. Şimdi isterseniz telefonumuza dönelim. Ayhan Hocam, siz ne diyeceksiniz bu konuda? Bu gelişme biraz önce zaten açılışta da söyledim. Müslümanların fişleneceği iddiasına da yol açtı. Siz bunu nasıl görüyorsunuz? Evet, herhalde bir teknik hata oldu.
Şimdi bu isterseniz bir gelişiminden söz edeyim.
Siz, evet.
Nedir bu mesele? Nereden çıktı? Bu afişler öyle birdenbire çıkmış bir şey değil.
Nasıl çıktı? Evet.
Şimdi İçişleri Bakanlığı bu Ağustos ayının sonlarında, Eylül başında bunlar asılmaya başlanınca tabii bu güvenlik girişimi ortaklığında bulunan, ortaklığına işbirliği yapan 6 tane Müslüman örgütten 4 tanesi çekiliyor.
Evet.
DİTİB bunların başında ve biz böyle bir şeye girmeyiz diyorlar.
Hı hı.
İçişleri Bakanı bir açıklama yaptı. Bu Hans-Peter Friedrich, o diyor ki açıklamasında biz diyor Mart ayında, 2012'nin Mart ayında bunu getirdik, gösterdik herkese diyor. Mayıs ayının 16'sında herkese yazı yazdık diyor bu derneklere.
Evet.
Ve bu yazıların sonunda da bunları bildirdik. Bu projenin ne olduğunu bildirdik. Ağustos 21'inde de bu afişleri gösterdik ve herkes beğendi. Kimse itiraz etmedi diyor.
Evet. İsterseniz hemen telefonumuza dönelim. Şimdi Ayhan Hocam telefon hattımızda. Peki Ayhan Hocam, siz nasıl yorumluyorsunuz bu gelişme? Müslümanların fişleneceği iddiasına da yol açtı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Efendim şimdi Hristiyan Demokratlar iktidarda olduğu için ve Hristiyan Demokratlar bu dünyayı, içinde yaşadığımız dünyayı din üzerinden ve Hristiyanlık üzerinden algıladıkları için böylesine temsil biçimleriyle dertlerini dile getirmeleri de çok anlamlı gibi geliyor bana. Yani bu medyada tartışıldığı gibi hakikaten bir terörist avı olarak değil de aslında dini pratiklerini yerine getiren Müslüman kökenli insanların avına dönüşme riskiyle karşı karşıya. Başlangıçta da ifade ettiğim gibi burada asıl sorun, bana kalırsa asıl sorun dünyayı din üzerinden okuma, din üzerinden anlama eğilimi. Maalesef Hristiyan Demokratlar geçtiğimiz son 7-8 senedir bunu yapıyorlar. Bu çok şaşırtıcı gelmiyor ki biraz önce söz edilen İçişleri Bakanı'nın bundan önceki icraatları da yine bu yönde önemli işaretler veriyordu. Bu ciddi anlamda bir İslamofobik eğilimdir. Ve bana soracak olursanız bu hatta İslamofobizm dediğim ideolojinin ürünüdür. Çünkü ülkede bir takım yapısal sorunları çözemediğiniz zaman bir takım yapay problemler yaratmak suretiyle ve kitleleri de o problemlerin arkasında koşturmak suretiyle iktidarınızı yeniden üretmeye çalışırsınız.
Evet.
Maalesef Hristiyan Demokratların bu politikaları biraz buna hizmet ediyor gibi geliyor bana.
Evet Ayhan Hocam, ben biraz daha ileri gideceğim ve şunu soracağım size. Özellikle Hitler döneminde de birbirini ispiyonlamak üzerine bir sistem kuruluydu. Bu biraz yani tabii benzetmek gibi olmasın ama bu uygulama da bunu andırmıyor mu?
Yani biraz benzerlikler kurulabilir ama Almanya toplumu tabii bu konularda özellikle Holocaust, Yahudi soykırımı, İkinci Dünya Savaşı'nda yaşanan katliamlar ile birlikte anıldığı zaman çok ciddi anlamda tepkiler gösterirler. Ve şu anda bu tartışmalar bu hatta da girmiş durumda. Siz de bu soruyu sorduğunuza göre, medyada bütün bu konular bu şekilde dillendirildiğine göre Almanya toplumu, Almanya iktidarı, Hristiyan Demokratlar bile bu politikalarını, bu politikalarını yeniden gözden geçireceklerdir. Çünkü benim Alman toplumunda en beğendiğim noktalardan bir tanesi sürekli kendini sorgulayan bir toplum oluyor olması ve muhtemelen bu kadar tepki alan bu anlayış yakın bir zamanda değişmek durumunda kalacaktır.
Evet, zamanınız varsa isterseniz hatta kalın.
Buyurun.
Evet, o zaman tekrar size geri dönün.
Dilerseniz o konuda ben de fikrimi söyleyeyim.
Evet, evet.
Ben aslında hocaya pek katılmıyorum bu konuda. Çünkü yakın zamanda değişecek olması mümkün değil. Almanya şimdiye kadar yaptığı bütün etkinlikleriyle, bütün yasal düzenlemeleriyle aslında bu noktaya yavaş yavaş getirmiştir toplumu. Mesela yabancılar yasasında eşinizi eğer Türkiye'den getirmek isterseniz onun önünde bir sürü engel vardır. Ama Yunanistan'dan getirmek isterseniz o kadar engel yok. Yani Alman vatandaşı olmuş bir Türk bile Türkiye'den eşini getireceği zaman burada Almanca kursu almak zorunda.
Evet.
Ama Alman vatandaşı olmuş bir Yunanlı Yunanistan'dan eşini getireceği zaman ondan Almanca bilgisi istenmiyor.
Evet.
Birincisi bu. İkincisi vatandaşlığa geçme meselesinde sorunlar var. Vatandaşlığa geçiş hala Türkler için çok daha zor. Vatandaşlığa geçmiş olsa bile bir sürü şey önünde engel olarak kalıyor. Eğitim alanında bir sürü engel var.
Evet.
Bunların hiçbiri kaldırılmadı.
Şimdi başka bir şey söyleyeceğim size. Haklısınız ama önümüzdeki seçimlerde eğer sosyal demokratlar kazanırsa bu tamamen değişmez mi? Bu Hristiyan demokrat rüzgarı değil mi? Hatırlayacak olursanız Alman vatandaşlık yasası vatandaşlığın tanımını daha önceden kan bağıyla yapıyordu ve Schröder döneminde sosyal demokratlar zamanında bu değişti. Yani şunu demek istiyorum, Merkel giderse bu değişmez mi?
Merkel giderse birçok şeyin değişeceğine ben de inanıyorum ama kanla vatandaşlık değiştikten sonra ne geldi? Doğanlar Alman vatandaşı olabiliyor ama 18 yaşından sonra karar vermek zorunda. Türk vatandaşlığını bırakıp bırakmayacağını ya da Alman vatandaşı olarak kalıp kalmayacağını bir daha kendisi karar verecek. Ama İsviçre vatandaşlarının çifte vatandaşlığına hiçbir şey demiyorlar.
Evet, Ayhan Hocam, siz ne diyeceksiniz bu konuda?
İsviçre'den gelenlere.
Yani arkadaşımızın tabii söylediği bazı şeylere katılmakla birlikte özellikle ben konuşmamda bir takım şeyleri vurgularken Hristiyan Demokratlar döneminde yapılan bir takım icraatları dile getirdim. Tabii ki daha önce Sosyal Demokratların ve Yeşillerin iktidarındaki Almanya'da durum çok farklıydı. O nedenle ben yakında bunların değişebileceği ihtimalini söylerken Almanya'daki iktidar değişikliği ihtimalini göz önünde bulundurarak söylüyorum. Ben de kişisel olarak Hristiyan Demokratların değil de Sosyal Demokratların, Yeşillerin iktidar olduğu bir Almanya'nın Almanya'da yaşayan Türkiye'liler için, Türkiye kökenli insanlar için çok daha hayırlı, çok daha olumlu olacağı kanaatindeyim. Ama öbür taraftan da yine Şunun altını çizmekte fayda var. Yakın bir zamana kadar Türkiye kökenli insanlar büyük ölçüde dışlanıyorlardı. Almancayı çok iyi konuşsalar bile Almanya'da Aras Ören gibi pek çok edebiyatçının dahil olduğu Gastarbeiter Literatür adında bir literatür vardı. Misafir işçi literatürü. Bu insanlar Almanca konuşuyorlardı, Almanca yazıyorlardı. Almanya'ya bir katkıda bulunmaya çalışıyorlardı ama sürekli Gastarbeiter Literatür adı altında dışlanıyorlardı. Ama son yıllarda dikkat edin, pek çok önemli sporcu, pek çok önemli futbolcu, pek çok önemli sanatçı Alman kimliğiyle ön plana çıkarılmaya başlandı. Dolayısıyla bu hakikaten Almanya toplumunda ciddi bir dönüşümün, değişimin olduğunu da göstergesi. Yani bir takım şeyleri eleştirirken tabii böyle holistik, bütünselci bir yaklaşımla eleştirdiğimiz zaman bazı detayların ben kaçtığı kanaatindeyim. O nedenle ben Almanya toplumunun bu Türkiye'den veya başka yerlerden gelen tepkileri göz önünde bulundurarak kendine çeki düzen vereceği kanaatindeyim.
Evet. Evet.
Hristiyan demokratların dahi. Onun altını çizmek istiyorum.
Evet. Asker Hocam peki özellikle bir süre önce hatırlayın Alman mahkemesi sünneti yaralama suçu olarak yaralama suçu kapsamına sokmuştu.
Evet.
Bütün bunlar aslında aynı düşünce tarzı, öyle değil mi?
Yani şimdi Almanya kendinden başka, daha doğrusu hocanın söylediği gibi Hristiyanlıkta kendinden başka olanları varsaymıyor. Biz daha hoşgörülüyüz. Anadolu hem dinler açısından hem etnik ve ırksal açıdan daha hoşgörülü. Dolayısıyla orada normal olan kendilerininki diğer hiçbir şey normal değil. Kültürel bir her ülkede vardır ama orası biraz daha baskın geliyor. Dolayısıyla onlar kabul etmiyorlar ve bunu daha sonra kabul etmek zorunda kaldılar. Şimdi bizim asıl burada düşünmemiz gereken şey şu. Tek tek olaylara bakarak karar veremeyiz. Bundan sonra gelecek nesil nasıl yetişecek ona bakalım. Yani gelecekle ilgili bir kestirimde bulunmak istiyorsak şu anda yetişmekte olan nesle nasıl bir eğitim veriliyor ve nasıl onlar yetiştiriliyor, gelecek nesil nasıl olacak ve onlar yabancılara nasıl bakacaklar diye bakmak lazım. Eğitim sistemine baktığınız zaman Sonderschule'ler var. Bu özel okullar, daha doğrusu işte zihinsel yetersiz olan çocukların özel eğitim gördükleri okullar var.
Zihinsel olarak.
Oraya bakıyorsunuz, nüfus oranına göre tersi olması lazım. Yani nüfusun %8'i yabancı. Orada da %8'inin yabancı, çocukların %8'inin yabancı olması lazım. Bir bakıyorsunuz ki 3'te 2'si yabancı, 3'te 1'i Alman.
Evet.
Biraz ileri gidiyorsunuz. Hauptschule'lerde, yani ilk öğretim okullarında 350 bin Türk okuyor.
Evet.
Ondan sonra bütün okullarda 350 bin Türk okuyor. 270 bin tanesi Hauptschule'de kalmış. O Hauptschule'yi bitiriyor ve daha sonra okuyamıyor ilk öğretimden sonra. 55 bin tane çocuk meslek okuluna gidiyor.
Evet.
Ve yalnız 25 bin genç bu 350 binin içerisinden üniversitede. Sınıf oranlarına bakıyorsunuz. İlk öğretimde okuyan çocukların 3'te 1'i yabancı.
Genç nüfus çok olduğu için yabancılarda. Meslek okuluna gidiyorsunuz, bu oran tersine dönüyor.
Yani çarpık bir düzen var.
Tersine dönüyor. Üniversiteye gidiyorsunuz, daha da tersine dönüyor. Yani ne bileyim, meslek okulunu bitiren çocukların %60'ı diyelim ki yabancı çocuğu, ama learning dediğimiz staj yeri bulan çocukların 5'te 1'i yabancı.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu ayrımcılık ta baştan itibaren devam ediyor ve bu çocuklar bunu görüyorlar.
Evet.
Her seferinde. Şimdi dini eğitim diyoruz. Dini eğitim kendi öğrencilerine bu eğitim veriliyor. Kendi okullarında. Ama bu tarafa döndüğünüz zaman bunun resmileşmesi ve bunun sistematik bir hale getirilmesi de engelleniyor.
Sistematik bir sorun var yani. Bir sorun var. Evet.
Ve işte her eyalet kendi içinde oradaki cemaatlerden yardım alarak yapıyor bunu. Ne oluyor? Türklerin işte Türk dini ahlak dersi boş geçiyor.
Evet. Şimdi isterseniz Ayhan Hocama son olarak bir söz vereyim.
Yani
Siz özellikle Almanya'da neo-Nazi tehlikesi olduğunu bugün düşünüyor musunuz? Çünkü son dönemde neo-Nazilerin adını çok duymaya başladık.
Yani aslında Avrupa'da aşırı sağ tehlikesi özellikle iktisadi anlamda krizlerin yaşandığı dönemlerde çok ciddi olarak kendini gösteriyor. Ben daha böyle global olarak Avrupa Birliği ülkelerine baktığım zaman bugün hakikaten popülist aşırı sağ hareketlerin İsveç'ten, en sosyal demokrat ülke olarak gördüğümüz İsveç'ten tutun da Almanya'ya, Avusturya'ya kadar gerçekleştiğini, kendilerine yer bulabildiklerini, siyasette yer bulabildiklerini görüyoruz. Ki Almanya denildiğinde de aşırı sağ denildiğinde ilk akla gelen neonazi örgütlenmeler, ki neonazi örgütlenmelerin önemli bir kısmı Almanya'da yasaktır. Ama buna rağmen komşu ülkelerde, mesela İsveç gibi ülkelerde bu tür örgütlenmeler yasal olduğu için o tür yerlerde örgütlenebilme şansları var. Maalesef özellikle aşırı sağ hareketlerin, neonazi hareketlerin yine siyasal iradeyle paralel olarak, yani Hristiyan demokrat siyasal iradeyle paralel olarak kendilerini daha kolaylıkla ifade edebilme ve topluma daha kolaylıkla kabul ettirebilme gibi bir eğilimleri söz konusudur. Yine işin enteresan tarafı, sosyal demokrat ve yeşil iktidar dönemine baktığınız zaman, bundan iki önceki iktidar dönemine baktığınız zaman bu tür aşırı hareketlerin, siyasal hareketlerin, neonazi hareketlerin büyük ölçüde yer altında oldukları, çok da fazla kamusal alanda kendilerine yer bulamadıklarını görüyoruz.
Evet. Çok sağ olun, çok teşekkürler programımıza katıldığınız için. Siz ne diyeceksiniz? Son artık programımızı kapatacağız birazdan. Aşırı sağ tehlikesi var mı Avrupa'da ve Almanya'da? Özellikle ekonomik kriz sebebiyle bu tehlike arttı mı?
bütün ekonomik kriz dönemlerinde artıyor. Yani yoksulluk aslında neonazizm gibi radikalizmi destekleyen unsurlardan bir tanesi.
Ama bir taraftan da işte Türk gençlerinin işsizlik sorunları var. Onlar her türlü işi yapmaya hazır olduklarını söylüyorlar. Efendim ortada görünen genç nüfus Türkler. Dolayısıyla bu tür kampanyalarla da Türklere karşı olan tavırlar gittikçe sertleşiyor ve neo-Nazi tehlikesi gittikçe artıyor.
Evet.
Yani iktidarla çok iyi.
Türkiye ne yapmalı?
Yani Türkiye'nin yapacağı şey büyük bir ihtimalle işte hükümetin bu işlere el atması lazım. Oradaki insanlarla konuşması lazım, görüşmesi lazım. Yani bir en azından şu afiş meselesinde ortaya çıkıp sesini duyurması lazım.
Ayrımcılık yapıldığını söylemesi lazım.
Ayrımcılık yapıldığını söylemesi lazım. Bu afişin hiçbir anlamı yok.
Evet.
Çünkü bir kere Türk gençlerinin radikalizmde oransal olarak ne kadar olduklarını bakıp söylemeler lazım. Alman İçişleri Bakanlığı'nın elinde, istihbaratın elinde bunun bütün bilgisi var. Bir kere herhangi
Herkesi aynı kefeye koymasınlar. Evet.
bir kültür bilimciye sorsalar, aile çocuğunu kaybediyorsa eğer, kayıp ilanı vermişler. Şimdi kaybediyorsa gidip acaba bir Alman resmi makamına başvurup da bana yardım edin ne olur benim çocuğumu kurtarın mı der. Böyle bir şey mümkün müdür?
Tabii ki demez yani.
Peki <laughs> madem radikalizmden söz ediyoruz, ortada bir
Çocuğumu size verin, hapse atın falan diye.
tabii neo-nazi tehlikesi var ve bu insanlar insanları öldürüyorlar.
Evet.
Onlarla ilgili niye bir şey yapmıyorsunuz?
Peki.
Ve bence bu din işinde mutlaka Türkiye'nin biraz daha etkin rol oynayarak bu işi sistematik hale getirmesi lazım.
Son cümle olarak alayım.
Yoksa karşılarında hiç bilmedikleri, kendileri için tehlike zannettikleri bir İslam dini var ve o İslam dininin ne olduğunu kendi algılarına göre yorumluyor ve ona göre davranıyorlar.
Çok sağ olun. Evet. Çok sağ olun, çok teşekkürler programımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Almanya'daki radikalleşme başvuru merkezinden bahsettik ve Müslümanlar fişleniyor mu sorusunu sorduk ve bunun cevabını aradık. İki ayrı konuğumuz vardı. Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Asker Kartarı ve Bilgi Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ayhan Kaya. Satır Arası programı burada sona eriyor. Yarın 11.35'te tekrar karşınızda olacağız. Hoşçakalın.